Merhabalar. Nasılsınız? Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız? Ay. Geliyor mu?
Ma- makine makine.
Oy, hoş bulduk. Nasılsınız? Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Yere mutlu olmak, her zaman meşgul olabilecek bir şey bulmak ve elde etmek istediği şey için var gücüyle.
Etmeyen değerli öğretmenlerimize ve bütün çalışanlarımıza Ali Bey'e de ekstradan teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Yaşam merkezinde açtığımız bu kreşimizi belediyemiz tarafında öğrenim gören minik çocuklarımız için düzenlediğimiz karne dağıtım töreninde bir aradayız. Değerli velilerimiz, Kalecik Toplum Yaşam Merkezi'nde bizler belediye olarak siz değerli velilerimize bu imkanı tanıdık. Allah razı olsun. Rabbim kendilerine uzun ömür versin. Sayın Cumhurbaşkanımız göreve geldiği günden bugüne kadar eğitimde hiçbir eksiklik bırakmadı. Şimdi çoğu okullarımızda, çoğu okullarımızda birleştirilmiş sınıf denilen bir şey yok. Birleştirilmiş kelimesi bugün ortada kaldırılmıştır. Belki burada o yöreyi bilen e, velilerimiz vardır. Şimdi Allah'a çok şükür hiçbir köy okulumuzda, merkezi bırakın, hiçbir köy okulumuzda birleştirilmiş sınıf denilen bir şey yok. Yani o denli ülkemiz eğitimde başarılı eğitime o denli önem vermiş ki köy okullarımızda bile ara sınıfı vardır. Sizler yarının geleceklerisiniz. Elbette bizler olsun, anne ve babalarınız olsun, eğitimimiz için ellerimizden ne gelirse onu sizlere yapacağız. Devlet olarak, hükümet olarak bu tür imkanı sizlere belediye olarak, hükümet olarak sağladık. En azından demin burada bir hocamız konuştu, bir öğrenciyim dedi. Hiç olmazsa gözüm arkada kalmamak kaydıyla güvenerek bu çocuğumu kreşe bırakıp gidebiliyorum. Bu da gerçekten bizi mutlu ediyor.
Sizlerin yeter ki istekleri olsun. Yeter ki sizler isteyin. Çünkü devletimiz büyüktür, ülkemiz büyüktür. Allah'a çok şükür bu çocuklarımızın tüm ihtiyaçları belediyemiz tarafından karşılanıyor. Bu da hükümetimizin gücünden dolayıdır. Onun için benim sizde tek ricam, çocuklarınızı eğitimsiz bırakmayın. Bizlerin çocuklarının geleceğini devletimiz için, vatanımız için, bayrağımız için, dinimiz için hayırlı uğurlu etsin, hayırlı uğurlu evlatlar olarak yetişsinler. Hepinize de teşekkür ediyorum.
Dur dur öyle kucağında kalsın. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım.
Zeynep Kurt.
Şöyle açayım.
Ay Zeynep, bu senin karnen maşallah.
Zeynep bana bak, Zeynep buradayım.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Bak buradayım, bak buradayım.
Ne güzel bir karne almışsın maşallah. Allah bağışlasın. Nazlı Miray Demir. Nazlı sen misin?
Ses verebiliriz artık biraz.
Ama adam Nazlısın ha.
Sayın Başkanım.
Şöyle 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 şöyle.
Sayın Başkanım. Kıymetli